Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox'un en gıcık oyununu oynuyor olabiliriz. Neden? Neden? Çünkü neden? Abi bu oyunda ittirmek diye bir şey var. O yüzden sizi ittirebilirler. Çok dikkatli olun yani bu oyunda. Size öyle diyeyim. Neyse. Devam edelim biz. Yeşil değil. Sarı değil. Turuncu. Ben aslında FNAF çekmeyi düşünüyordum. Abi ama üçüncü gece aşırı zor ya. Üçüncü gece niye bu kadar zor yapmış? Her neyse. Sarı abi. Checkpoint'imizi alalım. Turuncu. İyi başladık ha. Güzel gidiyoruz. Hop mavi. Checkpoint'imizi alalım. Checkpoint bu oyun türlerinde çok önemli. Aşağı düştüğünüz zaman ne bileyim işte hemen doğuyorsunuz. Çok önemli o yüzden. Checkpoint'i kaçırmayın. Ben bazen kaçırıyorum. Çok iyi gidiyoruz.
Nasıl lan? Abi şu klikte şey diyenen şey var ya işte abi onu almışlar. Ben de kullanayım mı? Kullanayım mı ayarlarda mı? Dur, list. Flow. Yok abi burada. Neydi? Tap the movie. Tıklıyorum. <laughs> Çok iyi lan bu. Abi aşırı iyi. Çok iyi lan. Oğlum bir şey diyeyim mi? Ben yalan olduğunu sanıyordum ilk gördüğümde YouTube'da falan. Yalan değilmiş abi. Tamam, çok iyi. Güzelmiş lan. Şu anda var ya. Onun normal şekilde geçseydik o baba bayağı uğraşırdık. Ama şu an bitti. Bitti bitti. Hemen çıkıyoruz abi. Tap the movie'den çıkıyoruz. Hop. You Bitirdin diyor. Abi bu çok iyiymiş. Ben bilmiyorum bunu. Bakalım abi. Buna vücut boyama şeyi sanırsam. Gelin abi, Noob partisi veriyoruz. Bu gece Noob partisi vereceğiz. Girin abi bu oyuna, bu gece Noob partisi vereceğiz. Buna abi. Top yolu. Gökkuşağı. Gökkuşağı rengini severim. Hop hop şöyle bir yol yapacağım. Bak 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 bak. Dondurma abi, dondurma. Dondurma yapıyorum. Hop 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 hop. Şöyle uzuyor dondurmamız. Uzuyor uzuyor. Ve suya düşüyor. Abi çok iyi dondurma yapmadım mı? <laughs> Dünyanın en kötü dondurması. Hadi gelin biraz soğuk sıcak suda ısınak, havalarda soğuk zaten. Bu ne lan, altta bir şey var. Altta, o ne lan altta. Altta bir şey var ama göremiyorum. Nasıl bir şey abi? Ben de bilmiyorum, neyse. Abi bu çok iyiymiş. Kullanmak isteyen kullansın. Abi çok iyiymiş lan bu. Beğendim. O zaman ne yapak abi? Tabii ki de videomuzu bitirek. Evet arkadaşlar, video bitti. Kanalıma abone olup like atmayı, bir de bildirim açmayı, bir de yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.